Arkadaşlar merhaba. KCAER Çelik'in bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun. Şu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil. Ama karşılaştırma yaparken bir yıl öncesine gidip kendisiyle aynı çeyrek karşılaştırmayacağız enflasyon muhasebesinden dolayı bir önceki çeyrekle kıyaslamamız daha uygun olur. Bu da enflasyon muhasebesi yaptığı için bir önceki çeyrekle kıyaslamak daha iyi olur. Bir önceki çeyreğe baktığınızda nakit döndürme süresi uzamış. Bu iyi bir şey değil. Net işletme sermayesinde açık varmış ve artmış. iki yüz beş milyonda beş yüz on altı milyona çıkmış. Bu çeyreklik arkadaşlar, bunu da size söyleyeyim. Dolayısıyla net işletme sermayesindeki açık da artarak devam etmiş. Öz kaynakların iki nokta yirmi sekizinden beş nokta otuz beşine. Çok büyük bir rakam değil ama sonuçta artmış arkadaşlar. Net borca bakalım. Net borç iki milyar otuz dokuz milyondan üç milyar iki yüz yetmiş yedi milyona yükselmiş. Reel anlamda yükselmiş, buna bakalım. Reel anlamda da ciddi oranda yükselmiş. Öz kaynakların yüzde yirmi iki nokta altısından yüzde otuz üç nokta dokuzuna yükselmiş. Nakit akışında bir problem var mı? Ona bakalım arkadaşlar. Evet, nakit akışındaki problem devam ediyor. Her ne kadar biraz azalsa da hala negatif nakit akışı. Bunun iki sebebi olabilir. Ya şirket veresiye satar, karlar kasaya girmez. Veyahut da karlar fiktiftir. Yani yeniden değerlendirme gibi arkadaşlar. Yeniden değerlendirmede de kasaya maalesef para girmez ve nakit akışları o zaman olumsuz olur. Yatırım yapmış mı ona bakalım. Ee, evet, rutin dışına çıkan bir yatırım e, gözüküyor ama esas yatırımı iki bin yirmi üç altıda yapmış. Bak e, o zaman ciddi bir yatırım yapmış. E, şu anda bu ham madde alımında da kaynaklanabilir, yatırımdan da kaynaklanabilir. Bunu kendiniz inceleyeceksiniz ama ortalamanın üstüne çıkmış. Yani rutin dışına çıktığı için e, yatırım yapmış diyebiliriz. E, şayet stoklar artmamışsa arkadaşlar. Stoklar artmışsa, evet stoklar artmış, o zaman stok alımından da kaynaklanıyor olabilir. Onu kendiniz bizzat inceleyin. Yabancı para pozisyonuna baktığımızda bir dokuz yüz altmış altıdan iki milyar üç yüz doksan üç milyona yükselmiş. Reel anlamda da yükselmiş. Öz kaynakların yüzde yirmi dört nokta yetmiş dokuzuna denk geliyor. Dolayısıyla doların yukarı yönlü ya da dövizin yukarı yönlü hareketi şirketi kısmi olsa da bir negatif etkisi olur arkadaşlar. Esas mesele burası. Ben etkinlikleri beğenmedim. Onu söyleyeyim size. Faaliyetler, faaliyetlere bakalım.
Bir önceki çeyrek her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde elli üç nokta altı oranında bir hasılat yaparken şu anda bu oran kırk dokuz nokta ikiye gerilemiş. Çok fazla gerilememiş ama sonuçta gerilemiş arkadaşlar. Şu on çeyreğe bakalım, hiç böyle bir son üç hatta son dört çeyreklik böyle bir performans görüyor musunuz? Yok değil mi? İşte borsanın düşme sebeplerinden birisi bu. Yani şu performanslar, bir de geçmiş performanslara bakın. Performanslar yerlerde sürünüyor. Birçok şirkette de böyle arkadaşlar. Evet, hasılatta az da olsa bir gerileme mevcut. Favök'e bakalım. Favök altı doksan sekizden beş doksan altıya gerilemiş. Favök'teki gerileme daha e, çok olmuş arkadaşlar. Orada da şöyle bir kabataslak bakın. Değil mi? Şu hariç bir geçmişe bakın, otuzlu kırklı on beşli seviyeler. Şimdi bir de son üç çeyreğe bakın. Ee, sevgili arkadaşlar, bir gerilemenin olduğunu görüyoruz. Net kâra bakalım. Net kârda ne yapmış? Şirketimiz bir önceki çeyrek sıfır nokta altmış dört oranında net kâr üretirken şu anda bir nokta yetmiş bir oranında zarar açıklamış. Yani bir önceki çeyrekte elli iki milyar kâr yaparken şu anda yüz elli dört milyon zarara uğraşmış. Ertelenmiş vergisi var mı? Yok, Allah'tan ertelenmiş vergisi yokmuş. Evet, hasılat azalmış. Özellikle FAVÖK ve net kar daha çok azalmış ve net karda da eksiye dönmüş. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakınca bir önceki çeyrek sekiz kırk sekiz büyümüş. Şu anda da yedi on iki. Bunun sekiz nokta yetmiş iki yeniden değerlendirmeden geliyor. Yani kimse bu bilançoya iyi falan diyemez. Bilanço iyi değil zaten, vasat. Yıllık öz kaynak büyümesini her iki çeyrekle kıyaslayacağız. Bir önceki yıl yüz birmiş, şu anda yüz yirmi yedi. Bir önceki çeyrekte yüz on dokuzmuş. Bu her iki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı yedi seksen altı, şu anda kırk bir yirmi. En düşüğünün beş nokta yirmi dört katı yukarıda. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri iki kırk bir, şu anda iki elli yedi, o da en düşüğünün bir nokta sıfır yedi katı. Hisse başı öz kaynak fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de dört altmış sekiz, oldukça yüksek bir rakam. Bunun makulü bir seksen beş ikiye kadar tolere edilebilir. Ancak dört altmış sekiz çok yüksek bir rakam. Fiyat hareketine bakarsak zirve fiyatı altmış dokuz on beş, zirvesinden yüzde kırk beş nokta otuz dört aşağıda, ciddi oranda bir gerileme olmuş. Bir yıl önce iki bin yirmi üçe dokuzda alan arkadaşımız o zaman fiyatı yirmi yediymiş. Orada o zamandan bu yana yüzde kırk prim yapmış ama enflasyon yüzde altmıştı arkadaşlar. Maalesef bu getiri bile enflasyonun altında kalmış.
Şimdi geleceğe yönelik simülasyonlar yapacağız. Nasıl yapacağız? Geçmiş verilere bakarak geleceği tahmin etmeye çalışacağız. Defter değerimiz şu anda on dört altmış dokuz, ben yıl sonu yirmi bir on bir bir tahminim var. Yıllık öz kaynak büyümesi şu anda yüz yirmi yedi nokta sekiz. Bunun da kırk dört nokta kırk dörde düşeceğini öngörüyorum. Nedeni şu arkadaşlar. Bu yıllık büyüme son dört çeyreğin büyümesinden kaynaklanıyor. Dolayısıyla bu gördüğünüz iki bin yirmi üç on ikideki yüz yirmi dört nokta kırk altı gidecek. Onun yerine on beşte yirmili rakamlar gelecek. Bu da e, öz kaynak büyümesini e, ciddi oranda geriletecek. Tahmini değerim on yedi lira otuz yedi kuruş olacak. Nasıl yani? Defter değerinin altında mı olacak? Evet. Çünkü faiz kendisi de zaten kazancı faizin altında. Değil mi? Faiz yüzde elli dört. Şu anda faizde bir gerileme olmadı. E şirketin getirisi kırk dört nokta kırk dört olursa faizin altında bir getiriye sahip olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bu değer, bak değer fiyat demiyorum. Gelecekteki değer benim on yedi otuz yedi. Şirket otuz yedi seksende. Dolayısıyla gelecekteki değerimin çok çok üstünde. Ee, sevgili arkadaşlar, dolayısıyla şirket şu anki verilerle yatırım yapılabilir seviyede değil. Yatırım yapılabilmesi için faizi yenmesi lazım. Değil mi? Getirisi faizin üstünde olması lazım ama maalesef e, şu anda gelecekte yaptığımız... Ha sen dersin ki ya gelecekte bu şirket kırk dört değil de seksen büyüyecek, yüz büyüyecek. E, daha önce nasıl büyümüşse değil mi? yüz yirmi yedi. E, o zaman işler değişir. Sen böyle bir çalışma yaptıysan e, ona göre pozisyon alırsın ama rakamlar bize bunun e, olmayacağını söylüyor arkadaşlar. Gerisi size kalmış. E fiyat buradan daha yukarı giderse ne olur? Bana hiçbir şey olmaz. E, bu beni haksız çıkarmaz. Ben fiyatla ilgilenmiyorum. Şu iddiam yok yani otuz yedi seksenden e, işte gitmez yukarı. Gider arkadaşlar. Parası olan birisi bunu otuz yedi sekseni bırakın üç yüz yetmişe bile götürebilir. üç bine bile götürebilir. Hiç e, ben öyle bir iddiam yok. Ben fiyat alıp satmıyorum arkadaşlar. Değer alıp satıyorum. Değer. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım aracıyla yani faizle olan korelasyonu sonucu çıkan rakama biz ben değer diyorum arkadaşlar. Ee, dolayısıyla gelecekteki değerinin üstünde fiyatlanan birisiye yatırım yapmak da pek akıllıca gözükmüyor. Ha bundan sonra karar senin, e, tuşa sen basıyorsun. Ben bir şeyler anlatıyorum. Kendince anlatıyorum. Doğru olur, yanlış olur. Ee, onun için beni dinleme. Kendi fikrini, kendi fikrini oluşturmaya çalış. Ben sana burada bir yöntem söylüyorum. Bu yönteme bakarak e, kendin bazı hesaplamalar yapmak zorundasın. Geleceği tahmin edemezsen E, para kazanma şansın yok. Geleceği tahmin etmen lazım. Belki ben yanılırım, bu altmış yetmiş büyüyecek. Sonuçta ben muhasebeci değilim. Belki faizler düşecek. Faizler her yüzde on düşüşte şirkette yüzde on değer kazanır arkadaşlar. Ee, bakacağız. Merkez Bankası belki faizi düşürür. Değil mi? Yani ona göre e, bir sürü değişken vardır. Ama şu andaki mevcut koşullardaki şey şirketin değerinin çok üstünde fiyatlarından bize söylüyor. Bundan sonra karar senin. Alırsın, satarsın, tutarsın. E, kar da senin, zarar da senin. Yatırım yapılacak seviyede olduğunu düşünmüyorum. Bu bilanço bu paraları yapmaz. Gerisi de sana kalmış. Arkadaşlar e, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri de açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.